Sayın Dursun Özbek'i anlamakta biraz zorlanıyorum. Çünkü hepimiz belli bir seviyeye geldik, belli bir yaşa geldik, belli makamlara geldik. Bu kadar rahat pozisyon değiştirmek sadece bu konuda değil, pek çok konuda. Ancak bu ülkede itibar görür. Ancak bu ülkede, bu ülkede sorgulanmaz. Biliyorsunuz bir başka kulüp başkanı ile ilgili arada mesaj getirme götürme benimle toplanmak istemişti. Ben istemedim, aracı istedi dedi. Aracı çıktı, hayır siz istediniz dedi. Bir şey demedi. Kimse de sorgulamadı. Şimdi bakın on dört Aralık ne diyor? Soruyorlar kendisine. Türkiye Futbol Federasyonu'na güveniyor musunuz diye çok sert bir tepki veriyor. Bizim federasyonumuz tabii güveniyor. Biz seçtik diyor. altı ay önce seçtim federasyon için bu soru hoşuma gitmedi diyor. Tabii ki T F F'ye güveniyoruz diyor. on dört Aralık. yirmi dört Aralık'ta hepinizin malumu şu açıklamayı yapıyor. Her türlü tehdide boyun eğen diye başlayıp tarihin en kötü T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin tüm kurulları birlikte derhal istifa etmesini bekliyoruz diye biten bir açıklama. Bunu Fenerbahçe yapmıyor. Beşiktaş yapmıyor. İstanbulspor bunu Galatasaray yapıyor. Onu diyor. Tüm kurullarınızı derhal istifa edin diyor. bir Nisan'da hala o koltuklarda hala oturmak vicdanınıza sığ-, sığıyor bir açıklaması var. Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşanan olaylarla ilgili yapılan ve yapılmayan sevkler Türkiye Futbol Federasyonu ne kadar basiretsiz, adaletsiz, baskılara ve tehditlere boyun eğen bir tutum içinde olduğunu bir kez daha açıkça göz önüne sermiştir diye başlıyor. Yine bir umutla, yine de bir umutla o koltuklarda oturan herkese soruyoruz. Hala orada olmak, görevinizi yapmak gibi davranmak vicdanınıza sığıyor mu? Ya ben böyle açıklamalar yapsam bir haklı suratına bakmam bir de. bir Nisan'dan yedi Nisan'a geldik. Urfa'daki meşhur, meşhur olay. on sekiz Temmuz açıklamasından sonra seçim niye yirmi yirmi beş gün öne çeksin? T F F'ye saygı duymak lazım diyor. Herkesin şunu anlaması lazım. Akıl tutulmasının içinde bulunan bunlar da var. Erken seçim kararını federasyon alabilir. Federasyon bu kararını almış ve açıklamış. Haziran'la arasında on sekiz yirmi gün var. yirmi gün çok önemli. Federasyon kararına saygı duymak lazım diyor. Sonra on altı Nisan'da Kulüpler Birliği Vakfı toplantısına girerken de seçim Haziran ayında yapılsın daha iyi olur diyor. Şimdi anlamadım ki o yirmi yirmi beş gün çok bir şey fark etmiyor. Sonra Haziran'da olsun. <laughs> İmza kampanyası ilk başlatanlardandır bu başkan. Ama rekabette avantaj yaratmak için işte böyle. Ya ben şahsen ben böyle zikzak yapsam her tarafım oynasa ben utanırım. Ama işte o şahsiyet meselesi, karakter meselesi, duruş meselesi. Ama tabii böyle olanlar daha çok kazanıyor bizim ülkemizde.